Abdullah Ağar. İran'a saldırılar 1. Hafta sonu İran'da çeşitli yerleşim birimlerinde geçmiştekilerden çok farklı bir dizi saldırı gerçekleşti. Bu saldırılarda İsfahan başta olmak üzere Tebriz, Hamadan, Karaj, Desful, Azerşehir, Hoy gibi yerleşim alanlarında konuşlu İran'ın var olan ve geliştirmeye çalıştığı stratejik kabiliyet ve kapasitesiyle ilgili bazı hedeflerin vurulduğu, bunların içinde İran'ın geliştirmeye çalıştığı nükleer kabiliyetiyle ilgili tesislerinin, motor ve ateşleyicileri dahil olmak üzere bazı füze, roket, SİHA, İHA, kamikaze drone'u üretim alanlarının, mühimmat ve silah depolarının, bir rafinerinin, Hamadan ve Karaj askeri üsleri dahil bazı askeri kışlalarının olduğu. Bu saldırılarda savaş uçaklarının, dronların, bazıları düşürülen helikopterlerin kullanıldığı, bu saldırıların sadece İran'ın içiyle sınırlı kalmadığı, pazar günü Suriye'de Elbu Kemal yakınlarında Irak'tan Suriye'ye geçen bir İran askeri konvoyunun vurulduğu, çeşitli kaynaklarda ifade ve iddia edildiği konum, görüntü ve veri paylaşıldı. İran geçmişte de İran'ı içinde hedef alan, kimi zaman kamuoyuna yansıyan, kimi zaman yansıtılmayan bir dizi suikast, sabotaj ve kundaklamayla karşı karşıya kalmıştı. Bunlar temelde İsrail'in güvenliğini ve Amerika Birleşik Devletleri'nin denge, etki, mesaj, dizayn ve gelecek kurgularını esas alan İran'ın nükleer kabiliyet ve kapasitesiyle ve İran'ın İran dışındaki açık örtülü ve vekil faaliyetleriyle ilgili yapılana cevap ve karşılık verme, mesaj üretme gibi bazı detayları da barındıran, genellikle Mossad'ın vekilleriyle gerçekleştirdiği istihbarat operasyonlarıydı. Ancak yaşanan bütün bu saldırılar tarafların olası bütün köpürtme, abartma ya da küçük gösterme gayretlerine rağmen geçmişte yaşanan istihbarat orijinli suikast, sabotaj ve kundaklamalardan farklı. Askeri karakter taşıması, kullanılan silahlar ve metotları, yöntem farklılığı, sadece istihbarat servisi değil, askeri istihbarat izleri taşıması, hedef alınan alanlar, hedef çokluğu ve çeşitliliği, saldırıların üretmeyi amaçladığı mesaj ve üretilmeye çalışılan etkiler üzerinden son derece geniş ve geçmişten farklı bir yelpazede şekillendiği görülüyor. Peki bu saldırıları kim yaptı? Akıllara doğrudan İsrail geliyor. Ancak İsrail'den buna dair üstlenme gelmedi. Bu safhada pek de gelecek gibi görünmüyor. İran Savunma Bakanlığı ise yaşanan saldırıların İsrail istihbaratı tarafından desteklenen bir terör örgütünce gerçekleştirildiğini ifade ve iddia etti. Ancak farklı bölgelerden gelen görüntüler bu saldırıların mahdut ya da nokta hedefli istihbarat operasyonlarından çok öte bir etki ürettiğini ve askeri karakter taşıdığını ortaya koyuyor. Bununla birlikte ortada ilginç bir meçhul var.
The New York Times'ın Amerika Birleşik Devletleri yetkililere dayandırdığı haberine göre İran'a yapılan saldırıların faili İsrail. En azından İran açısından füze üretimi, araştırma ve geliştirme konusunda önemli bir merkez olan İsfahan'daki tesisin dronlarla vurulmasının İsrail işi olduğunu Amerika Birleşik Devletleri yetkililerinin ağzından söylüyorlar. Ancak bu ifadelerle bir şekilde İsrail'i de topa koymuş oluyorlar. Çünkü işin içinde İran'ın da kendini bir şekilde karşılık vermek zorunda hissedeceği, açıklamasında da kendisini gösteren ve artık The New York Times tarafından da deklare edilen olası bir hedefi var. Ancak konu hassas ve içinde tenakuz barındırıyor. Örneğin Birleşik Arap Emirlikleri'nden yayın yapan El Hadath TV'de yine Amerika Birleşik Devletleri'li kaynaklara dayandırarak The New York Times'ta birebir zıt bir haberin altına imza attı. El Haddad, İran'a yönelik İHA saldırısına Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri ve bir diğer ülke katıldı dedi ve ekledi. Diğer ülke İsrail değil. Hoppala, hangisi palavra sıkıyor? Kim kimi kandırıyor? Yoksa işin içinde palavradan öte bir durumu var. Hedef şaşırtma, kafa karıştırma mı? Yoksa başka ülkeleri manipüle etme mi? İsrail yoksa diğer ülke kim? İran'la mezhebi rekabeti, kavgası olan Orta Doğu Sünni tabanlı bir ülke mi? Yoksa Amerika Birleşik Devletleri siyaset ve stratejisiyle eşgüdüm hareket eden bir başka ülkeden mi bahsediliyor? Tabi akla bizi de ilgilendiren İran'ın yakın zamanda ürettiği gerginlik ve agresiflikleri kaşıma eğilimleri akla geliyor. Yaşanmakta olanlar, döşeyeceği, döşemek istediği taşlar, üreteceği olası sonuçlarla son derece önemli gelişmeler. Artık coğrafyamızda vekaletler savaşından çok daha öte, sadece önümüzdeki günlere değil, önümüzdeki yıllara damgasını vuracak Türkiye'yi, Türkiye'nin güvenliğini ve hassasiyetlerini, ilgi ve etki alanlarını, güvenlik ve istikrarını ilgilendiren son derece önemli, kapsamı çok büyük gelişmeler oluyor. Bir diğer tarafıyla İran'da gerçekleşen bu saldırıların Rusya-Ukrayna savaşı ile ilgili çok önemli bir bağ gözüküyor. İrdelemeye yarın da devam edeceğiz.